Yürüyüşün doğada sağlık açısından önemi çok büyük. Neden büyük? Bak şu tertemiz hava, mis hava. Bak ağaçlarla sisli. Şöyle insanın gözü gönlü açılıyor.
Evet.
İkincisi ciğerler bayram ediyor. Oksijen bol. Tamam mı? Bak yerler baktığı zaman kar var. Tamam mı? Gözler dinleniyor.
Evet abi.
Hani e, dizler, eklem yerleri kireçlenme olmuyor. Ya biz öyle aşırı bir yürüyüşümüz olmuyor zaten. Yürüdüğümüz on yedi on sekiz kilometre yol. Yani
Ne kadar sürüyor abi kaç kilometre?
ya şöyle yani yürüyüşümüze bağlı. Tamam. Tempolu böyle şeyler. Yani normalde altı yedi saat sürer. Ama manzara eşliğinde sürer. Yormaz insanı.
Evet.
Evet, yormaz tabii ya. Ben mesela arkadaşlar bana ya sen manyak mısın ya? Ne işin var? Bu soğuk havada, kar zamanında dağlar diyorlar. Ya arkadaş, akşamı da evde oturacağına, gidip A V M'lerde alışveriş yapacağına, kahve köşelerinde okey oynayacağına, çat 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 çat, siyah dumanı böyle şehirlerde egzoz dumanı var. Ya gerek yok.
Aynen abi.
Gel. Bak şu havaya. Hey be! Doğaya aşığım.
Aynen abi. İnsan bunları çek.